Heh, ben de şuraya koydum abi. Ha. Abi iyi misin? Abi. Oh, hayır. Bir yere çekiyorlar beni, birisi çek. Hı? Abi, abi beni de çekmeye başladı. Oo. Oh. Oh. Ah. Abi geldik. Işınladılar bizi. Uzaylıların işi bu. Neyse. Uçma aparatı elimde. Abi senin aparatın elinde mi? Aynen. Elimde. Bak. Burada. Abi sorun var. Şapkam değişti. Şapkam değişti. Öyle bir sorun var vallahi. Arkadaşlar bu arada videoyu birazcık kesiyorum. Bu emeğe şey için bugünlük o şeyi, o uzay gemisi şeyini bulamadığım için böyle bir senaryo oldu uzaylıların evinde. Burası benim evim. Uzaylıların uzay gemisi olarak düşüneceksiniz siz bir zahmet. Yani şey olarak düşünebilir. Uzaylıların gemisi dediğim gibi yani. Bu arada sizin ilginizi çektiyse kıyafetimi değiştirdim. Yani onu da uzay gemisinde değiştirmişler gibi düşünebilirsiniz. Hazırsanız videoya yine kaldığımız yerden başlatıyorum. Ah! Bizi başka bir yere ışınladılar aslanım ya. Görüyor musun? Görüyorum abi ya. Neyse. Hadi dolaşalım şuraları. Aslanım. Lan saklandım abi. Hadi. Şunu silahla bir işini bitir de gidelim. Tamam aslanım. <gasps> O da ne? Gördüklerime inanamıyorum. Çantam şu an uzaylının elinde. <laughs> Bu çantada çok değerli şeyler olmalı. <laughs> Evet, değerli şeyler var. Haydi aslanım gidiyoruz. Ben de çantama kavuşacağım. He, yakaladığını san. Aldım çantamı da. Var mı benden? Mutlusu bu dünyada be. Haydi gidelim. Tamam abi, geliyorum. Abi saklan. Bak şurada uzaylıların eğlencesi var. Çok güzel gözüküyor. Biz de mi? Abi. O selamünaleyküm abi. Annen güzel haydi haydi. Tokuştur peluşları. Hayır abim benim.
Numara içeri girer. Şarkıyı da söylüyorum, dilime takılmış. Ay, peluşları tokuşturdunuz mu? Aslanım, bir fikrim var. Onların kılığına girip oraya sızabiliriz bence. Nasıl fikir? Abi onu nasıl yapacağız? Gözlük yok ki bizde. Hayır, gözlük bizim olabilir. Çünkü benim çantamı çalan uzaylının gözlüğünü alabiliriz ondan. Hadi gel benim. Tamam abi sen git. Ben gelmiyorum. Hadi görüşürüz. Son parçası. Tekrar merhabalar. Şöyle alırsak gözlüğü. Hoppala. Aldım ben ha. Geliyorum oraya. Abi iyi de bundan sadece bir tane var. Nasıl yapacağız onu? Oh. O işi sen bana bırak. Bence ben daha iyi taklit ediyorum sesini onun. Bak. Merhaba. Nasıl taklit ettim? O gözlüğü ver bana. Bence ben onların arasına sızmalıyım. Nasıl fikir? Tamam haydi sen sız. Haydi. Ben seni buradan izliyorum. Dur. Haydi bismillah. Merhabalar, merhabalar. Ben de yeni geldim buraya. Merhaba. Merhaba, merhaba kanka. Gel peluşları tokuşturalım. Gel bak benim sünger bobum var. Burada peluş mu tokuşturuyorlar ya? Ha, ne dedin kanka? Ya bir şey demedim, bir şey demedim. Hadi peluşları tokuşturalım. Şuradan bir tane peluş da ben de çalayım ha. Maymun çaldım bir tane. Hadi gel tokuşturalım kanka. Evet evet kanka hadi gel. Evet kanka haydi haydi. Kanka senin hiç böyle bir işe yarayacak bir kopyalayıcın konuşamıyorum kanka ben de ya. Kopyalayıcın var mıydı senin? Hı? Kanka nereden çıktı o? <sighs> Neyse gel beni takip et. Seni benim odaya götüreyim. Tamam geliyorum. Ay yanlış söyledim ya. Ay kanka geliyorum tamam. Şş, nereye gidiyorsun? Ne durumda? Abi. Ben kopyalayıcısı varmış onun. Onu almak için onun odaya götürüyor. Neyse ben yine gelirim, sen beni merak etme. Hadi görüşürüz. Kanka haydi gel bak burada odam. Aa kanka ne kadar güzelmiş odan. Nerede kopyalayıcı? Kanka kopyalayıcı hemen şu kopya. Alabilirsin hatta vereyim ben. Heh, ver kanka. Bu muydu kopyalayıcı? Ah, bu muydu? Bakayım.
Kanka ne tarafa doğru toplayayım? Ne tarafa doğru kopyalamamı istersin? Kanka bak, şunu kopyalayabilirsin. Şuraya koydum. Bana doğru tutma. Hazır. 1, 2 ve 3. Evet. Artık 2 tane var. Bak. Sen de diğerini al. Kanka bak. Bende de bir tane var. Başardım. Senin olsun hadi o. Teşekkürler kanka. Hayır ben gidiyorum. Sana burada mutluluklar. <laughs> Aldığıma göre Ahmet abinin yanına gidebilirim. Ha, geldin mi? Bu muydu kopyalayıcı? <laughs> Oo, çok güzelmiş ha. Oo, çok güzel. Seni uzaylı sandım bir an valla. Kalbim korktu. Çok güzel kılığına girmişsin bu arada uzaylının. Vallahi abi. Bu da benim yeteneğim yani. Oyunculuk. Dur görecekler abi. Dur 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 dur. Dikkatli ol aslanım bak. Hadi biz gidelim şuradan. Eğil. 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 Bir dakika bir dakika. Ateş ediyorlar. Hayır. Hayır. Hadi. Hayır. Hayır aslanım. Abi. Teslim oluyorum. Teslim oluyorum. Teslim oluyorum. Tam da bana nişan aldılar ha. Teslim oluyorum abi. Tamam mı? Teslim oluyorum. Teslim oluyorum. <gasps> Abi hayır hayır hayır. Hayır lütfen bana bunu yapmayın. Hayır. Teslim oldum ben az önce. Farkındaysanız. Teslim oluyorum. Tamam mı? Teslim oluyorum. Abi, Ahmet abi aklıma çok güzel bir fikir geldi. Uzaylı görmeden şöyle. Ve hazır ve ah, kendimi kopyaladım. Evet, ben de kendimi kopyalayayım. Şimdi uzaylı kılığında onları bırak diyeceğim Ahmet abi. Ben de. Onları bırak hemen. Onlar benim dostum. Lütfen onları bırak. Bak gel. Seninle dans edelim. Kanka ben senin kopyandım değil mi? Onu oyalıyorum ben, sıkıntı yok. Teşekkür ederim kanka. Oyala sen. Hadi Ahmet abi. Kopyam onları oyalarken biz de dışarı çıkalım hadi. Hey! Ben ne olacağım? Ha bir şey yok ya kanka. Ben ne olacağım? Gel şu Ahmet abi gel. Kanka seni de geri alıyorum.
Oh, oh. İçime girdim, tamam mı? Geliyorlar. Uzaylı geliyor. Benim kopyam yok oldu diye geliyor. Hadi abi, senin çantanı da aldım. Koş. Koş abi, koş koş koş. Ucuz atlattık ha. Senin fikrin de çok güzeldi kopyam. Aynen abi ya, biz de bir şeyler biliyoruz. Hadi buradan atlayalım. Buradan çıkmamız lazım. Ama nereye gideceğiz? Çok güzel.